Evet, dizimiz ağrıyor. Dizimizi rahatlatmak için bir alternatif daha göstermek istiyorum. Yükselticimiz varsa yükselticimizi kullanabiliriz. Burada <clears throat> daha çok hissedeceğiz. Evet, bu şekilde dikiz. Evet. Bu şekilde bir otuz saniye kalıyoruz. Evet. Müsaade ettikçe topumuz geride. Biraz daha bacağımızı kırıp biraz daha esnetiyoruz öne doğru. Bu hareketler çok önemli. Dizimiz için çok önemli hareketler. Bol bol nefes alalım. Ağrı eşiğimize dikkat edelim. Eğer fazla ağrımız varsa biraz daha geriye gidebiliriz. Ona göre kendimizi ayarlayabiliriz. <clears throat> Bu pozisyonda nefes alıp verelim. Eğer yükselticimiz yoksa ne yapabiliriz? Bir duvar eşliğinde, hemen bunu geriye alıyorum. Bir duvar eşliğinde aynı bu pozisyonda kendimizi öne çekebiliriz. Aynı esnemeyi, aynı gerginliği hissedeceğiz. Kasımızı rahatlatacağız. Ve yavaş yavaş geri geliyoruz. Tekrar parmak ucumuzu kendimize çekiyoruz. Çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Bu şekilde tutuyoruz. Ve yavaş yavaş rahatlatıyoruz.